Size bu videoda e, babamdan bahsetmek istiyorum. Sadettin Erbil, tiyatro sanatçısı. E, daha sonra tiyatrodan sonra da, tiyatro bıraktıktan sonra seslendirme sanatçısı. Onun kuşağındaki herkes e, babam gibi rahmetli oldu. E, Türkiye'deki çok çok önemli e, ses sanatçılarından biriydi. Filmlere baktığımız zaman, Türk filmlerine, eski filmlere, hemen hemen her filmde babamın sesiyle karşılaşırız. Genç kuşaklar muhtemelen çok bilmemekle birlikte benim yaşımda olanlar, benden biraz daha küçük olanlar e, babamın sesine, görüntüsüne aşinalar. E, bu ses ve görüntüsünü de e, buraya yerleştireceğim, e, sizinle paylaşacağım. Önce bir onun sesini birazcık duyalım, görüntüsünü de görelim. Ondan sonra size anlatmaya başlayayım e, babamı. Mekanı cennet olsun. Ben evladı olarak bir e, vazifemdir bu. Babamı anlatmak ve benim için yaptıklarını sizinle paylaşmak.
Çıldırmışsın sen! Sokakta mı buldum ben bu malı?
Şimdi dinleyelim sesini.
Kimseye bağışlayacak bir karış toprağım yok benim. <laughs> Daha o kadar bunamadım. Bir kalemde aç çıplak kalayım istiyorum.
Söyle ona. Söyle ona. Kabe'nin anahtarlarını veririz. Yetki veririz. Mevki de, dilediği kadar para.
Evet. Şimdi ben bin dokuz yüz altmış üç doğumlu olduğuma göre bir de babamın kuşağını düşündüğünüz zaman o dönemlerde e, hepsi e, bir Osmanlı terbiyesiyle büyümüş ve çocuklarına da e, bu şekilde davranan e, bir babaydı.
Söyle bilsin. İstediği her şeyi vermeye hazırız.
E, Otoriter, disiplinli, fakat en önemli özelliği okuyan insana müthiş bir hürmeti vardı. Beni ilkokul birden itibaren hep okumaya yönlendirdi. Yani benim derslerimi çalışmak, sınıflarımı geçmek ve okumak dışında bir alternatifim yoktu. Çünkü evde bir disiplin, e, ve bir işte baba korkusu, anne korkusu olduğu için de o, e, çocuk yaşta bile görevimin bu olduğunu biliyordum. Beni bırakın, e, bütün okuyan çevremizde, e, durumu çok müsait olmayan, e, çocuklara da, çocukların ailelerine yardım edermiş. Bunu tabii daha sonra ben annemden, e, öğreniyorum.
Özellikle kız çocuklarının okumasını çok önemserdi. Çok çok önemserdi. Ve doktor olmamı da çok istiyordu. E, büyük abim doktordu, onu çok severdi, onunla gurur duyardı. E, benim de hep doktor olmamı arzu ediyordu. Hatta Okan abimin işte e, tıp kitaplarını evlenip evden ayrılırken kalsın bunlar kardeşine <laughs> lazım olacak diye vermemişlerdi. E, çok kendisi hani Kabataş Lisesi mezunu, sanat camiasında e, açıkçası çok o camia içerisinde olmamı hiç istemedi. Hep aklında annemin de babamın da işte kızımız e, doktor olacak inşallah diye bir düşüncesi vardı. Özellikle kız çocuklarının ayaklarının üzerinde e, basmasını, e, bir meslek edinmesini çok önemserdi. Her okuyana da çok hürmet ederdi. Sorardı. Mahallemizde e, işte komşularımızın çocuklarına elinden geldiğince de yardımcı olurmuş. Bunu ben daha sonra öğrendim. Şimdi aslında bakıldığı zaman hani çok büyük bir kazancı olmamakla birlikte çok hani küçük bodrum katında e, doğdum ve yirmi yedi yaşına kadar da o evde kaldım. Ona rağmen o kısıtlı bütçeyle bile e, az veya çok hep etrafına e, yardımcı olmaya çalışan bir insandı. Hakikaten mekanı cennet olsun. E, burada tabii söylemek istediğim gerçekten çocukluk çağında yaşadıklarınız, nasıl e, yönlendirdiğiniz, yönlendirildiğiniz çok önemli sanıyorum. Sizin geleceğinizi e, belirleyebiliyor. O nedenle ben tabii ki e, babama da, rahmetli anneme de e, çok müteşekkirim. Hani iyi ki sıkı tuttular, böyle yönlendirdiler beni. E, daha sonra ilk sene mesela ben üniversite sınavlarını kazanamamıştım. Hani ilginç bir şekilde ki e, iyi bir liseden mezundum. E, fakat kazanamadım. Çünkü düzgün bir ders çalışmam olmadı. Lise iyi bir lise olduğu için Şişli Terakki, nasıl olsa kazanırım bu liseden, hani herkes e, bir şekilde üniversiteyi tutturuyor diye. Bir sürü tıp fakültesi yazmıştım tercihlere. Fakat olmadı. Çok büyük bir şok geçirdim. Ben de geçirdim. Tabii ailem de geçirdi. Onlar benim, tabii ki ben ne kadar onlara çalışıyorum da desem, yeterli çalışmadığımın farkındalardı. Herkes kendi çocuğunu bilir, ne yaptığını evde bilir.
Ee, sonra karşısına aldı beni. Bak kızım dedi, okumaktan başka hiçbir seçeneğin yok. Bana söyle hangi dershaneye gitmek istiyorsan ben seni bir şekilde göndereceğim. Ama bu senin son hakkındır. Ee, gireceksin, çalışacaksın, kazanacaksın inşallah. Ama sen sorumluluklarını yapmazsan, çalışmazsan, iyi hazırlanmazsan ve bu nedenle de kazanamazsan benim sana artık yapabileceğim bir şey yok. Girersin bir işe çalışırsın diye e, böyle bir konuşma yaptı. Muhtemelen beni bir kendime getirmek için bir konuşmaydı bu. Ve ben gerçekten zaten o dönemlerde çok az dershane vardı. Bir dershaneye kayıt oldum. Ki dediğim gibi hiçbir zaman e, çok parası olmadı. O dershanenin ücretini bile aslında e, zorlanarak muhtemelen ödedi. Lisedeki o özel okulun taksitlerini de aynı şekilde. Hiç böyle borçlanan bir insan değildi. E, onlar günlük çalıştıkları için dublaj yapıyor. E, iş çıkınca tabii ki para kazanıyor. Diyelim ki bir grip olduğu zaman hani on gün işe gidemeyince e, o on gün oluyor bir ay. Saadettin abi hastaymış diye bir ay mesela işe çağrılmadığı oluyordu. E, yani belirli bir sabit gelir olmadığı için e, bu nedenle hep taksitli bir şey ödediğinde endişe duyardı. E, lisede de aynı şekilde endişe duydu. Hep böyle taksitleri bitirdiği zaman işte anneme oh çok şükür e, verdik derdi. Çok büyük bir para olmamasına karşın bizim bütçemize göre fazlaydı. Dershanede işte benzer şekilde. Ben dershaneye tabii kazanamadığım için okulda yok, boşum. Gündüz saatlerinde gidiyorum. Sabahtan öğleden sonraya kadar devam ediyor. Gerçekten çok çalıştım. Çok çalıştım. Bütün dershaneden eve döndüğüm zaman o gün dershanede bize anlatılan konuları tekrar ediyordum. Ekstra testler çözüyordum. Anlamadığım veya çözemediğim testleri ertesi gün gittiğimde öğretmenlerin peşinden koşup yakalayıp bu nedir, şu nedir diyordum. Yani çok çalışarak açıkçası ilk sene kazanamayıp ikinci sene tıp fakültesini kazandım ve tıp fakültesi yüzde birin içindedir, yüzde birlik dilimin içerisindedir. O zaman da zaten kat, e, sınava giren kişi ve alınan kişi oranına baktığınız zaman yine şimdiki gibiydi. Hatta şimdi belki e, çok daha fazla fakülte açıldı. O nedenle bir şekilde çok bölüm olduğu için hani girme olanağı çok daha fazla bizim dönemimizde.
Yani hem ona verdiğim sözüm, hem ilk sene kazanamamanın e, bende yarattığı üzüntü, nasıl böyle bir şey olabilir, işte bu kadar ailem bu işin üzerinde duruyor, ben kazanamadım diye çok mahcup oldum açıkçası. Ve onlar da gördüler. Hakikaten gece gündüz gelip çok disiplinli bir şekilde e, çalıştığımı gördüler. E, tabii ki çok büyük bir sevinç oldu tıp fakültesini e, kazandığım zaman. O kadar mutlu oldu ki size anlatamam. O böyle içi titriyordu. Her ne kadar sert olup sevgisini böyle çok göstermese de okşayarak, sarılarak, öperek e, onu anlıyordunuz zaten, o mutluluğunu. E, tıp fakültesini işte bitirdim. Ondan sonra cerrahi asistanlığına başladım. Bir tek doçent olduğumu göremedi. Tam o dönemlerde doksan yedi yılında vefat etti. Ama hep gurur duydu. Hep beraberdik, hiç ayrılmadık. Hepimiz, üçümüz aynı evin içerisindeydik. Ee, çok çok mutluydu. Hep işte kızım, doktor kızım, doktor kızım diye. E, ve bana da hep e, söylediği şey, kendisinin de insan iletişimi e, çok çok iyiydi. Hep benim de öyle olmamı e, isterdi. İnsanlara yardımcı olmamı isterdi. Muhtemelen, bilemiyorum, hani böyle gördüğüm, evde büyürken hissettiğim e, şeyler vardı. Kimin derdi olsa konu, komşu, akraba, eş, dost ya anneme ya babama gelirlerdi. Hani akıl almak için babama, anneme de. Annem de çok vizyonu geniş bir kadındı. Hani okullar okumamış ama e, çok hayat tecrübesi olan bir kadındı. Herkes onlara sormaya gelirdi. E, bizim ev böyle bir e, şey, e, yani bir sürü insanın derdini anlattığı, çözüm aradığı bir yer gibiydi. Ben hep bunları görerek yetiştiğim için belki e, böyle bir insana dokunma, bir el verme, dinleme, empati kurma, yani o kişinin yerine kendini koyma e, şeyleri, davranışları çok muhtemelen gelişti. E, keşke tabii birazcık daha yaşasaydı e, ve bu, hani bu günleri de görseydi, e, sizin teveccühünüzü, sevginizi e, görseydi çok çok daha fazla e, mutlu olurdu. Ama hakikaten ne denir, benden çok e, böyle memnun olarak, e, benden razı gelerek hani vefat etti. Hiçbir zaman hani bir e, baba kız arasında bir çatışma, tartışma, böyle bir şey yaşamadık. Zaten eski e, insanlar olduğu için tutup da bizim e, ona karşı biraz hani çağ değişti şimdi biraz farklı, e, farklı davranmamız, bir söz söylememiz, sesimizi yükseltmemiz falan zaten hani mümkün değildi. Anneyle daha rahat konuşurduk ama babayla tabii ki değil. E, bütün e, Rahmetli olan sevdiklerimizin mekanları cennet olsun. Onu bu şekilde hakikaten bu özel insanı, bana çok büyük katkısı olan, benim şu andaki konumumda büyük payı olan babacığımı anmak istedim ve sizlerle o sanat yönünü de paylaşmak istedim. Hakikaten Türkiye'nin de gelmiş geçmiş en önemli ses sanatçılarıydı, sanatçılarından biriydi. Mekanı cennet olsun.